Ben Burcu Özcan. Bugün sizlere bir heykeli nasıl yapıyoruz, onlardan bahsetmek istiyorum. Her sipariş size özel olarak hazırlanıyor. Sipariş verildikten sonra biz tekrar heykeli hazırlama aşamasına geçiyoruz. Heykeli döküme yapmadan önce kullandığımız malzemelerden bahsetmek istiyorum. Artstone bir malzeme kullanıyoruz bu. Mukavviyeti ve dayanıklılığı oldukça yüksektir. Ve cam elyaf tozu kullanıyoruz. İçerisine karıştırıyoruz ki hem dayanıklılığa karşı hem de kırılmaya karşı daha yüksek koruyuculuğu oluyor. Cam elyaf tozu dediğimiz bu şekilde oluyor. Camın toz haline getirilmiş hali.
Kurt heykeli.
Heykelimizi döküm yapacağız. Bunun için önce heykel kalıbını hazırladık. İçerisine döküm yapmadan önce yine bir wax sürüyoruz. Bu sefer söyledim. <laughs> Wax sürdükten sonra karışımı karıştırıp içerisine döküyoruz. Şimdi gelin hep beraber yapalım.
Kalıbınızın heykeli olur.